Yüzlüm tatlı dillim, güzel yüzlüm tatlı dillim, aşkına deli divaneyim, aşkına deli divaneyim. Canım bir tanem hayatım benim, canım bir tanem hayatım benim. Tek bir isteğim gül bana yarim, tek bir isteğim gül bana yarim. Gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımın anlamı yarim.
Vallahi şu ana kadar birinci diyeceğim bir tane çıkmadı aranızdan.
Gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımın anlamı yarim.
Bak acım, itiraf ediyorum. Birinci bulamadım burada. Ben ona göre.
Düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın. Düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın. Menemenin güzeli, ezinenin şukarı. Güzelsin güzel, güzel yarim, güzelsin güzel, güzel yarim.
Üzgünüm, bir tane seçemedim aradan. Vallahi. Yazık ettim. Seni seçeceğim abla ya. Vallahi seni seçeceğim yani bak. Yani sen bunlara göre iyi oynuyorsun yani bak. Söyleyeyim. Ötekiler hiç kızmasın bana.
Düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın. Düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın. Menemenin güzeli, ezinenin şukarı. Güzelsin güzel, güzel yarim, güzelsin güzel, güzel yarim. Gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımın anlamı yarim.
Şu ana kadar bir elektrik alamadım birinci adına.
Gamzeli yarim, güzel yarim, hayatımın anlamı yarim.
Vallahi bulamazsam seni seçeceğim. Allah biliyor yukarıda yani. İbrahim Yılmazer. İbrahim Yılmazer. Kim bu arkadaşımız? İbrahim Yılmazer arkadaşımız da böyle ben alayım böyle. Yanıma gel. Gel. Aa. Yani nezaket yaptık. Sen değilsen o arkadaşımızı rica ediyoruz. İbrahim Yılmazer kardeşimiz gelir misin sahneye kadar? Rica etsem.
Hızlı biraz, hızlı hızlı. Askerlik yapmadın sanki. Koş. Gel gel gel. Belki onu demeyeceğim sana. Sen hemen atladın, gel. Oynayacak değil mi? Eyvallah. Bak millet alkışlayın bu kaymını. Tabi. Vallahi ben bile bu kadar alkış alamadım burada. Bu kadar ben alkış alamadım. Aşağı rica ediyorum. İstersen burada oyna. İstersen burada. Burada bak teyzem de oynuyor vallahi. Bekle. Vallahi bunu unutacağım. Sizden yeterli puanı aldım ben alacağımı. Siz <laughs> çekilin bakın. Sen ortaya in bakayım tek. Hem de tek. Alkışlayın bunu bakayım. Madem ha bu kadar adamın içinden senin adın telaffuz edildi. Ateş de olsa atlayacaksın yani. Ha Şener Şen'in demesi gibi. Ben ateşi yüzer geçerim dedi. Sen de onun misali şimdi. Böyle yaşla maçla alakası yok bu işin. O gönül işi bu işler. Ha bu kadar millet istiyorsa yapmak zorundayız yani. Sen de ben de yani. Elçiye zeval olmaz. Benden istediler, ben de seni buraya getirdim. Şimdi Ali bir tane arkadaş istiyor musun, istemiyor musun yanına? Haydi bakayım. Hadi bakayım. Tek tabi, neden? Krallar tek oynar anam. Krallar tek oynar. Muhtar öyle dedi bana. <laughs> Bunu tek oynat dedi bana muhtar. Ben muhtarın dediğini yaparım ha. Haydi bakayım. Roman mı? Roman mı? Aha bak kendi. Aha bak işte gördün mü? Muhtar sen de adamın iyisinden anlarsın ha. Vallahi. Arkada oturanlar gelin de bu tarafa seyredin bari. Açılmıyor millet, ne yapayım yani. Gelin de bu tarafa bak, adam ne acayip oynuyor. Şaban abi bile şaşırdı. Bu ne dedi ya? <laughs> Ayrılma bir bak. Ayrılma. Bir saniye hemşerim. Bak ben sanatçı adamım. Ben 30 yıl bu işe emeğimi verdim. Senin kadar alkış almadım ben ya. Bir de darbuka oynayacağız. Şimdi bir de buna rica ediyorum. Ha buna bak. Ne oldu? Adamı kaçırdınız. Bir tane daha adam vardı. Onu da çağıracaktım. Olmadı. Ramazan, Ramazan Gül. Ramazan Gül. Nerededir? Yanaş bakayım sen. Arkadaşlar. Hanımefendiler. Hanımefendiler siz açılın bakalım. Bak ben size oynatacağım. Oynayan hanımefendilerden rica ediyorum bak. Bu adam tek oynayacak burada. Hadi bakayım. DM oryantallere taş çıkarıyor adam, görüyor musun? Analar ne yiğitler doğuruyor. Ah. O da benim gibi hayatını diskolarda yedi. Tabi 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 tabi. Haydi bakayım. Sen niye kaçtın? Hadi bir daha 5 dakika ya. 5 dakika. İşte bu.
Bak muhtar diyor ki daha oryantal canımız istediği zaman diye köyde dışarıdan adam getirmeyelim diye. Bunlar var nasıl olsa bunlar bize yeter diye. Ama bu da meziyettir vallahi. Herkes oynayamaz. Helal olsun size, helal olsun. Belli oldu. Aa, işte bu. Helal. Ah hemşerim, Antalya'da diskolarda kendini yediğin belli oldu.
Çektin mi Ramazan abi?